Mehmet Akif Ersoy. Bu isim Çanakkale'nin İstiklal Savaşı'nın sesidir. Bu isim hakikatin, sade ama ateş gibi yakıcı, ışık gibi aydınlatıcı hakikatin ve yüksek bir idealizmin dilidir. Bu isim Anadolu'nun makus talihi karşısında atalete düşen memleket evlatlarına bir baksana gökler uyanık, yer uyanıktır. Dünya uyanıkken uyumak maskaralıktır diye seslenen bir cesur yüreğin ismidir. Mehmet Akif Ersoy ismi bir bakıştır. Mehmet Akif Ersoy ismi bir akış, bir koşuştur. Ve Mehmet Akif Ersoy ismi üniversite kumaşında bir nakıştır şimdi. Biz o üniversiteyiz işte.
Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ne ev sahipliği yapan Burdur, Türkiye'nin Akdeniz bölgesinde Göller Yöresi havzasında yer alan güzel bir Anadolu kentidir. Batıdan ve Orta Anadolu'dan Akdeniz'e inen bütün yolların geçiş noktasında olan şehir, çok eski uygarlıklardan bugünlere taşınmış değerli arkeolojik ve etnografik zenginlikler mirasına sahiptir. Burdur, ılıman iklimi, dünya güzeli gölleri ve su kaynaklarıyla hayat dolu bir kenttir. Kıvrak Teke yöresi folklorunun da harman yeridir. Tam anlamıyla bir eğitim kenti olan Burdur, iki bin altıdan bu yana büyük bir kurumla Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ile taçlanmıştır. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin akademik yapısı içinde lisans eğitimi veren altı fakülte ve altı yüksekokul, lisansüstü eğitim veren dört enstitü, ön lisans eğitimi veren on meslek yüksekokulu ve farklı bilim disiplinlerinde kurulan birçok uygulama ve araştırma merkezi bulunmaktadır. Üniversitenin ilk yerleşkesi Burdur şehir merkezindedir. Bu yerleşkede Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'yla Rektörlük Hizmet Birimleri yer almaktadır. Üniversitenin on beş bin dönüm arazi üzerinde bulunan İstiklal Yerleşkesi'nde Eğitim Fakültesi, Veteriner Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Mühendislik Mimarlık Fakültesi, İlahiyat Fakültesi, Enstitüler, Sağlık Yüksekokulu, Yabancı Diller Yüksekokulu, Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu, Burdur Meslek Yüksekokulu ile S K S Avşarhan Sosyal Tesisleri, Kütüphane, Öğrenci Sokağı, içinde yarı olimpik yüzme havuzu bulunan spor kompleksi, Merkezi Araştırma Laboratuvarı, Mehmet Akif Ersoy Müzesi, Tarihi Burdur Evi ile her türlü akademik ve sosyal büyümeyi kaldırabilecek şekilde tasarlanmış ve iki bin dönüm üzerinde projesi tamamlanmıştır. bin dokuz yüz altmış beş yılında Kız Öğretmen Okulu olarak açılan, zaman içerisinde Eğitim Enstitüsü ve Yüksekokul adlarıyla hizmet verdikten sonra bugünkü konumuna erişen Eğitim Fakültesi, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin en köklü ve en büyük akademik birimidir. Üniversitenin kuruluşunda çekirdek misyonunu üstlenen bu fakülte, Türk milli eğitiminin öğretmen kadrosuna kazandırdığı çok çeşitli branşlarda eğitim formasyonlarına sahip, nitelikli öğretmenleriyle haklı bir ünün ve gururun sahibidir. Tarım ve hayvancılıkta önemli bir potansiyele sahip olan Burdur için özel bir önem taşıyan Veteriner Fakültesi, eğitim ve öğretimin yanı sıra sektörel bazda verdiği danışmanlık ve klinik hizmetleriyle yöre hayvancılığının kalkınmasına önemli katkılarda bulunmaktadır. Fakültenin bölgeye olan bu katkısı, önümüzdeki yıl tamamlanacak olan hayvan hastanesi ve fakülte çiftliği ile bir kat daha artacaktır. Fen ve sosyal bilimlerin çeşitli alanlarında lisans eğitimi veren Fen Edebiyat Fakültesi, Burdur ilinin kültürel, tarihi, arkeolojik, biyolojik ve sosyal değerlerini araştırmayı, korumayı ve tanıtmayı da hedeflemektedir. Sağlık Yüksekokulu, toplumun sağlık gereksinimleri doğrultusunda kapsamlı hemşirelik hizmetleri verebilecek bilgi ve beceriye sahip hemşire ve sağlık görevlileri yetiştirmektedir. Üniversitenin ilçelere yayılmış akademik birimlerinin önemli bir kısmı, büyük ölçekli ilçeler arasında yer alan Bucak'tadır. Burada lisans seviyesinde eğitim veren Bucak Zeliha Tolunay Uygulamalı Teknoloji ve İşletmecilik Yüksekokulu ve lisans seviyesinde eğitim verecek olan Bucak Sağlık Yüksekokulu'yla ön lisans seviyesinde eğitim veren Bucak Hikmet Tolunay Meslek Yüksekokulu ve Bucak Emin Gülmez Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu bulunmaktadır. Eğitime gönül vermiş yardımsever insanların şehirle ve kurumlarla barışık olduğu zaman neler yapabileceklerinin anlamlı örneklerini oluşturan Bucak'taki bu okulların yanı sıra, Gölhisar'da ön lisans düzeyinde eğitim veren Gölhisar Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ve Gölhisar Meslek Yüksekokulu'yla Ağlasun, Tefenni ve Çavdır ilçelerinde de yerel kaynak ve desteklerle kurulmuş birer meslek yüksekokulu bulunmaktadır.
Üniversitenin tüm birimlerini kapsayan ve yüksek kapasitede hizmet veren internet ağları, birçok farklı bilim alanında kurulmuş uygulama ve araştırma merkezleri, kaynakları giderek zenginleşen bilimsel araştırma proje birimleri ve verdiği kaliteli eğitimin yanında sağladığı çeşitli olanaklarla öğrencilerin okurken eğlenmesini de destekleyen konserler, söyleşiler, konferanslar, sempozyumlar, kurslar, panellerle sadece akademik atmosferiyle değil, sosyal ve kültürel zenginlikleriyle de öğrencilerine mutlu bir yaşam alanı sunmaktadır. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi, öğrencilere bilgi ve beceri düzeyleri yüksek, girişimcilik ve proje üretme kültürüne sahip bireyler olarak yetiştirmeyi amaçlayan ders programlarıyla, eğitimde modern ölçme ve değerlendirme ölçütleriyle, öğrenciye yönelik kısmi zamanlı çalışma imkanlarıyla, sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif amaçlarla kurulmuş öğrenci topluluklarıyla öğrenci merkezli bir üniversitedir. Evet, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi, Büyük Atatürk'ün açtığı aydınlık yolda kararlılıkla yürüyen ve yürürken adını gururla taşıdığı İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'un "Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım" dizelerinde ifade ettiği gibi milletine, bayrağına, milli değerlerine ve bağımsızlığına sahip çıkan bir devlet üniversitesi ve bir cumhuriyet kazanımıdır. Yapılanlar, oluşturulan çekim alanı, çalışanların heyecanı ve gençlerimizin gözündeki parıltı bunun en önemli kanıtlarıdır.